Gülden Bülbüllere. Kitap 3 Bölüm 13. Mürşid, müridin amel varlığını elinden alır. Nakşibendi Efendimiz bir yere davete gittiği zaman ya tavuk keserlermiş veya hindi keserlermiş. Getirin bakayım dermiş. Zayıfsa kabul etmezmiş. Götürün bunu, kesmeyin dermiş. Velilerin bir konuşması vardır ki harfsiz, sessiz, gözlerini yumarlar, birbirleri ile konuşurlar. İkisi de ilim sahibi olacak ki konuşabilsinler. Noksan sıfatlar nedir? Halk edilen, var edilen. Kemal sıfat, var eden. Görünmeyen bir şey akla gelmez. Cenab-ı Hak görünmeyenleri bize kitabında bildirmiş ama hayal edemiyoruz. Mesela melekler cisimleri nasıldır, görüntüleri nasıldır bilemiyoruz. Cenab-ı Hak kitabında bildirmiş. Bize deryayı vahdetten haberler söyleyen gelsin. Hakikat güllerin görüp bizi mest eyleyen gelsin. Hakikat gülü Evliyaullah'ta vardır. Bütün kelamlarda geçiyor, Evliyaullah'tan bahsediliyor. Zahirdeki gülü de Cenab-ı Hak Peygamber Efendimizin terinden halk etmiş. Bir de Peygamber Efendimizin vechinin terinden halk edilen ervah var. Yüzünün terinden, öyleyse ervah velayet sahibi. Evliyaullah'ta göremediğimiz, bilemediğimiz bir şey var. İşte o varsa işte hakikat gülü odur. Hakikat güllerini kim görür? Ancak hakikata dahil olanlar görür. Hakikate kim dahil olur? Tarikatı yaşayan dahil olur. Tarikatı olmayanlar hakikata dahil olamazlar. Hakikat güllerini göremezler. Mest olmak iki türlüdür. Birincisi nefsani mest olmak. Alkollü içkilerle ve diğerleriyle bunu Cenab-ı Hak men etmiştir. İkincisi Allah sevgisiyle, Allah aşkı ile ruhta da bir meslik oluyor. Mest oluyor ruh. Onda da bir keyif, bir zevk meydana geliyor. Bunu ifade ediyor. Hakikat güllerini kim görür? Evliyaullah'ın velayetini gören görür. Evliyaullah'ın cesedinin içinde bir cisim vardır. Onu gören görüyor. Ayrıca velilerin de hakikat güllerini görmesi vardır.
Bilmem neden terk eylemiş canan ilini ilini. Gülün görmüş lal eylemiş şirin dilini dilini. Öyle bir nimet ki ilini terk edip gidiyor. Bu değil. Dünyayı terk edip gidiyor. O da değil. Memleketini terk edip gidiyor. Bu da değil. Cismini terk edip gidiyor. İşte bu. Ne terk ediyor? Ruh cisminden çıkıyor. Dilini lal eylemiş. O ceset perde bize. Hakikati göstermiyor. Bizim ruhumuzu görecek nimeti ceset perdeliyor, göstermiyor bize. Bilmem neden terk eylemiş canan ilini ilini, gülün görmüş, lal eylemiş, şirin dilini dilini diyor. Gülden mana bir mürid rabıtayı nakş-ı cemalinde görünce her şeyi terk eder, her şeyi yok eder. Bize deryayı vahdetten haberler söyleyen gelsin. Hakikat güllerin görüp bizi mest eyleyen gelsin. Ne bilsin hali aşkı mektebi irfana girmezse, bu meydanın muhabbettir, başın top eyleyen gelsin. Hali aşkı nasıl anlarsın? Nasıl anlasın? Mektebi irfana girecek ki o zaman aşkı da bilsin, aşkın ahvalini de bilsin. Mektebi aşk, gönlünü dolduran, gönlünde tecelli eden Allah sevgisi. Gönlünde tecelli eden Allah'ın nuru. Ne bilsin hali aşka mektebi irfana girmezse diyor. İnsanların her şeyi satacağı meydanlar vardır. Göstermek için de meydana çıkar. Güreşçiler de meydana çıkıyorlar. Başını top eyleyen kimler? Allah sevgisi ile meydana giriyor. Bir meydan ki başından, canından da geçiyor. Başını top eyleyen gelsin demek, başın kesilmesi, başından canından geçmiştir. Nerede? Muhabbet meydanında. Muhabbet meydanı Allah sevgisi, Resulullah sevgisi. Boyandı kana dil şehri, kuruldu Kerbela cengi. Dil şehri gönül. Aşk insanları yakar, ciğerlerini de kavurur. Yürek kânı şarap oldu, ciğer yandı kebap oldu, gönül şehri harap oldu, seni arayı arayı.
Boyandı kana dil şehri. Onda öyle bir sevgi var ki o sevgi için her şeyi yok etmiş. Bu kelamlarda çok manalar var, çok hakikatlar var. Aşka düşen insanlar bunları yaşamışlar. Nerede? İç alemlerinde. Güneş bizi aydınlatır, ışık verir. Önüne bulut gelirse ışık kesilir. Bizim gönlümüzü de Allah sevgisi nurlandırır. Eğer gönlümüze de Allah'tan başka sevgiler dolarsa, güneşin önüne gelmiş bulut gibi kalbimizin nuru kesilir. Veli de Allah'ın sıfatları tecelli edince onu kılıç kesmez, ateş yakmaz, iğne batmaz. Varlık dağın delmeyen, ağlar iken gülmeyen, şeyhini hak bilmeyen düşer hüsrana saki. Hüsran zarar. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak insanlar hüsranda, zararda buyuruyor. Şeyhini hak bilmeyen mahviyete düşemez, yokluğa düşemez, ilim varlığına düşer. Mürşidi olan zarara uğramaz. Bazı çocuklar vardır, küçükken bir şeyler alıyorlar, satıyorlar, para kazanıyorlar ama o kazandığı parayı zayi ediyorlar, kıymetini bilmiyorlar. Bir şeyler alıyorlar, satıyorlar, para kazanıyorlar ama o kazandığı parayı zayi ediyorlar, kıymetini bilmiyorlar. Bir baba evladının her gün kazandığı parayı elinden alsa, biriktirse, sıkı verse değerlendirmiş olur. Eğer elinden almazsa her gün kazandığını o çocuk harcar. Elinde bir şey kalmaz. Bunun gibi mürşidi olanların amelini mürşid eline vurur, elinden alır. Onu amel yokluğuna düşürür. Onun için kapısına varanlar olur şad, bilir nefsiyle Rabbısını olur irşad. Her kim ki tuttu destini, soyundu varlık postunu, buldu hakikat dostunu, bildi bu dünya fanidir. Her kim ki Evliyaullah'ın elinden tutarsa varlık postunu atar. Bir başka kelam, gelin ey yar sadıklar, bu meydanı muhabbettir. Siz yar sadıksınız. Bilin iyice ve birbirinize sahip olun. Buraya gelmenizi, bu sevginizi, muhabbetinizi, bu amellerinizi de kendinizden bilmeyin. Bunun Allah'ın lütfu ihsanı olduğunu bilin. Pirlerimizin himmeti olduğunu bilin. Nimetinizin kıymetini bilesiniz. Yoksa elinizden alırlar. Niye buyurulmuş ki?
Gah ahdine vefasını gösterir, gah salihe sefasını gösterir, gah şiddetle cefasını gösterir. Yaklaştıkça yarın köyü muhabbet. Yardan mana meşayihtir. Köyünden mana da onun velayetine yaklaşmak. Zahirde bir çocuk ne yaparsa yapsın ceza giymiyor. Bir mürit de fenafişşeyh olmamışsa onun ruhu masumdur. Nefsi değil, ruhu. Ama fenafişşeyh olması için nefis mani burada. Nefis mani oluyor. Nefsin terbiyesi bir debbağın deriyi terbiye etmesine benzer. Debbağ deriyi dövmeden ıslah etmiyor, edemiyor. Nefis de işkenceyi görmeden ıslah olmaz. Sevdiği deriyi çok çiğner debbağ. Sen bir rabıta sahibisin. Sana bütün gelen nimetler, zahmetler, meşakkatler, övülmeler, sevilmeleri rabıtandan bileceksin ki ancak terakki edebilesin. Zahirimiz şeriat. Şeriatımıza da çok dikkat edeceğiz. Mürid cismiyle şeriatta, aklı ruhu ile tarikatta, sırrı ile bila vuslatta olacak. Şeriatı tamam olmayan tarikata ayak bile basamaz. Şeriatı tamam olacak ki tarikata geçebilsin. Hazreti Musa bir peygamber. Cenab-ı Allah onu Hızır'a gönderdi. Sana harfi kitabı olmayan bir ilim var, öğretsin dedi. Benim ümmetimin velileri Beni İsrail peygamberlerin derecelerindedir buyuruyor. Neden? Allah Abdülhalik'in bulunduğu yere Hızır Aleyhisselam'ı gönderiyor. Neden böyle oldu? Hazreti Musa'nın benden daha alim kimse olmadı demesi Allah'ın hoşuna gitmedi. Onu o kadar zahmetlere, meşakkatlere koşturdu. Abdülhalik ne yapmış? Gece gündüz yalvarmış. Bu harfsiz sessiz ilmin ehli kimdir? Sen bunu bana rast getir, bana bunu gönder diye gece gündüz yalvarmış. Allah Hızır Aleyhisselam'ı göndermiş. Hızır Aleyhisselam onu yetiştirmiş. Onun mürşidi Hızır Aleyhisselam'dır. Evinde, bahçesinde, nerede olursa orada bulup yetiştiriyor. Sohbet ediyor. Öyle yetiştiriyor ki tay mekan gaybi rical makamına ulaştırıyor. Onu Yusuf-u Hamedani Hazretlerine götürüyor. Her yönüyle mükemmel oldu. Sadece adapta eksikliği var, onu da sen hallet deyip ona teslim ediyor. Diyor ki, Belki zahirinde eksikliği olabilir, yetiştir, sonra da icazetini ver diyor. O kadar büyük bir alim, Allah'a sığınmış, Hızır Aleyhisselam'ı ona yollamış, onu yetiştirmiş ki çok ileriye gitmiş. Müridin emirleri farz ibadetler gibidir. Mesela bir günde 8 saat ibadet yapmamız gerekir. Tarikatımıza göre günlük dersimiz 1 saat ibadetli. 5 vakit namazımız 5 saat ibadeti, etti 6 saat. Teheccüd namazı 1 saat ibadete karşılıyor. Geriye kalan 1 saat ise hatmemizle tamamlanıyor. Fakat hatme hanımlara haftada bir gün emredilmiş. O da emirli olduğu için her gün 8 saatte tamamlanmış gibi sayılıyor. Allah'a şükür bizim tarikatımız Nakşi tarikatı. Nakşi tarikatı diye niye söyleniyor? Yani Allah sevgisi kalbimize nakış gibi işleniyor. Onun için Nakşi deniliyor. Bu tarikata Nakşi ismi nereden konulmuş? Nakşibendi Efendimiz Hazretleri zahirdeki mürşidinden zikir talimi almamış. Zahir mürşidi kimdir? Emir Küllal Hazretleri. Ona çok hizmet etmiş, himmet almış ama ondan zikir almamış. Çünkü Emir Küllal Hazretleri La ilahe illallah çekerek cehri zikir yapıyormuş. Başını sağa sola çeviriyormuş. Nakşibendi Efendimiz sohbetlerini dinliyormuş. Çünkü Emir Küllal Hazretleri evladı Resul. Sefalette kerametini gösteren bir kimse. Büyük bir evliya. İşte onun sadece sohbetlerini dinliyor. Nakşibendi Efendimiz Abdülhalik el-Gucduvani Hazretlerini revhaniyetinden almış. Onlar birbirlerini görmemişler zahirde. Emir Küllal Hazretleri sohbet yapıyor. Nakşibendi Efendimiz hizmetini yapıyor. Himmetini alıyor. Onu çok seviyormuş Emir Küllal Hazretleri. Lakin ihvanlar haset ediyorlar. Niye haset ediyorlar? Bir yönde onlar da haklı. Bizde mesela icabetse Şeyh Efendimiz sohbet ediyor. Sohbeti dinliyoruz. Hatmeden kalkıp gidiyoruz. İşte müritler ya gelip Şeyh Efendimizin sohbetini dinleme veya zikrine katıl diyorlar. Mübarek buyuruyor ki ben sizin zikrinizi inkar etmiyorum. Haktır ama sizin yaptığınız gibi yapmam diyor. Nakşibendi Efendimiz Emir Küllal Hazretleri'nin tekkesinde o zamanda kullanılan testiler, küpler, çömlekler yapıyor. Topraktan yapıyorlar, karıyorlar. Toprağını getirenler ayrı, çamuru yapanlar ayrı, şekil verenler ayrı. Bir taraftan yapıyor, bir taraftan fırında pişiriliyor. Fırını her gün yakarlarmış. Güveçleri, çömlekleri koyarlarmış. Sabaha kadar pişermiş. Sabahleyin alırlarmış. Fırını her gün bir derviş yakıyormuş. Bir gün Nakşibendi Efendimiz'e demişler ki, Bugün sıra sende. Fırını yakacaksın. Fırının bir yanma saati var. Vakit geçmiş, yine yakmamış. Daha vakit geçmiş, yine yakmamış. Tabii bunu sevenler var, sevmeyenler var. Sevmeyenler fırını yakmazsa çömlekler pişmez, sabahleyin ne yapacağız diyorlar. Şeyh Efendimiz kızar diyorlar. Kardeşim siz karışmayın, sabahleyin güneş doğarken pişmiş olarak alacaksınız demiş. Onda olan hararet fırını kızdırmış, çömlekleri pişirmiş. Sabahleyin fırını açıyorlar ki altın gibi olmuş çömlekler. Üzerinde La ilahe illallah yazıyor. Bir türlü bakamıyorlar, gözlerini kamaştırıyor. Çömlekleri antika olarak saklıyorlar. Bundan dolayı da Nakşibendi Efendimiz'e bu isim veriliyor. Nakış nakış çömlek çıktığı için. Hacegan ismi de Hızır Aleyhisselam'dan geliyor. Bizim tarikatımızın başlangıcı Sıddık-ı Ekber Efendimiz'den geliyor. Bizim bu zikrimizi Resulullah Efendimiz Sıddık-ı Ekber Efendimiz'e mağarada vermiş hicret sırasında.